Pusunun yıllar sonra kralı geldi. Böyle bir pusu izlemediniz. Noterle onu yaparız. Hayır.
Geliyorum yavaş yavaş, Mami'nin arabasına doğru geliyorum bekle.
Sefa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, arabamı çok seviyordum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Mercedes'imiz bitti. Biliyorsunuz Emre ile Mami arabayı satmışlardı Fatih'e. Sefa'nın arabasını Fatih bizde değişimini yaptırdı. Kendisi de burada. Davet edelim Fatih'ciğim, hoş geldin.
Abi elinize sağlık. Ben çok şaşırdım zaten böyle bir araç olduğunu görünce. Yani eski hali düz normal bir Mercedes'ti. Sefa'dan alıp bana getirdiklerine ben zaten inanmadım ama vekalet falan olunca işin içinde bir yan aldık. Sonra biz Sefa ile helalleştik falan ama e, yani bu görünce çok üzülür bu halini. Çünkü bayağı değişmiş ve çok güzel olmuş. Önüne bir şeyler eklenmiş.
Evet.
Yani iç, iç, içi bence içi olay.
Kafa komple değişti.
Evet.
Aracın eski sahibini de buraya çağıralım. Hatta ekibi komple çağıralım. Sefa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, arabamı çok seviyordum. Ama
Dur Emre gelsene abi ya.
Adamın arabasını sattın, orada bekliyor. İyi ki bu arabayı satmışız, Sefa'nın elinde gibiydi. Burada bir değer kazanmış. Teşekkür ederim.
Sen, aa vertigo vardı bak.
Fatih'ten de alıp başkasına satmamız yok.
Bu arabayı, bu arabayı siz satmadınız mı?
İyi ki satmışız diyor işte.
He.
Oo, V sekiz motor mu atıldı? Görünüm atıldı. V sekiz görünüm var arkadaşlar arabamızda. İyi ki gerçekten satmışız.
Şimdi arabayı zaten çok seviyorduk, Mercedes'i.
Çok güzel görünüyor İslam abi.
Daha da güzel olmuş. Keşke bana bunu yapmasaydınız.
Keşke.
Nasıl duruyor?
Yapmasaydınız bana bunu. Keşke bu benimken yapılsaydı. Fatih'cim, sen parayla aldın biliyorum, sana sözüm yok. Ama şimdi
Ama ambiyans ışıklandırmalar, aman ooo.
Maybach koltuklar. Sen devam etsene.
Oha, bu yoktu Sefa'da.
Evet.
ya benim gözüm değerse bu arabayla kaza yapıp yatalak olursan?
Araba
Hadi gözüm kaldıysa arabamda. Yok pahasına benim arabamı satın aldın. Yani şimdi ne diyeyim, benim olmayan bir araba. Hani benimken iyiydi. Keşke bendeyken böyle yapsaydık.
satar mıyız geri? İslam abi geri satar.
Peki bana niye bunu gösterip de daha çok içimi yakıyorsunuz? Çık.
Sen bilemem bu arabaya.
Yo elleme.
Bak hele çık oradan. Bu
Kardeşim bir kere
Abi
adamın arabası.
bir kere binemez miyim?
yo bu.
Benim eski arabam ya. Sen bu arabayı ucuz yolla alırken iyi de.
Zoruna gider, zoruna gider. Seni kim tıraş etti?
Sen Anam. <laughs> Dur dur. Senin arabanı paramparça ederim bak.
Yok, kardeşim.
Bir de geldiniz modifiye ettirdiniz, bir de beni daha çok kıskandırıyorsunuz.
Ama gerçekten.
Şimdi ben.
Peki niye böyle bir şey yaptık? Sen zaten bu arabanın her yerine vurmuştun bu araba.
Şimdi bu araba naneyi yemedi mi? Şimdi bu naneyi yemedi mi?
Kontak üstüne. Böyle
Özlemişiz ha. Kapıyı bir örtsen.
Bunu unutmuşsun kirve.
Al bu senin üstü kalsın.
Üstü pek almış.
Kapıyı örter misin canım?
Lastik dönerse sıkıntı yok.
Geliyorum yavaş yavaş, Mami'nin arabasına doğru geliyorum. Bekle.
Yok, yok.
Bekle.
İslam abi diyor ki
Benim araba sürpriz.
Bekle. He. Şimdi siz bana bu arabayı bir de modifiye ettirdiniz, utanmadan gösteriyor musunuz?
Ay biliyorum valla.
Oğlum bu, bu araba artık benim değil ya. O yüzden elime vermeyin. Hiç acıyasım gelmiyor. Ama araba çok iyi olmuş.
Ben sana Oha, Mami yazmış yere. Ama olsun, ben Fatih'e verme dedim.
Eline sağlık.
Sonuçta senin araban değil.
Güzel olmuş, evet.
Fatih düşünsün.
Güzel olmuş.
Biz yaptık diyorsun şovunu.
Keşke hala bak, plaka hala S F. Plakayı da...
Fatih sen yorma, yavaş sür kardeşim. Geri geri gel.
Ben güzele güzel demem. Güzel, güzel benim olmayınca. Anladın mı?
al.
Benim değil çünkü artık.
Evet.
Abi sökmeye başladılar. Bak çıkardı bir yerden bir şey.
Ver elini.
Kaç aldın bu arabayı?
Söylenmez canım.
Tamam, geri aldığın fiyat hayırlı olsun. Ettiğin masraf da üstüne koyayım, hayırlı olsun. Üstüne masrafını da koy, geri ver benim arabam dedim.
Dövüş çıkar burada ha, bak ben söyleyeyim. İslam abi el at olaya.
Ben bununla gideyim mi?
Helal.
Ben bununla gideyim mi?
Bence bir fiyat söyle sen Fatih. Veriyorsa ver. Bir fiyat ver sen de.
iki milyon. iki milyon yabancı değil.
Ben bu arabaya değer biçmem ya.
Fiyat ver. Fiyat.
Çok güzel oldu. Satılmaz bence bu.
Ben de veremem evet. Mami öyle yani bir değer bir satma.
Peki. Ben de arkadaşlar, ben sırf burada beni üzmek, yani kıskandırmak adına bu arabayı yapımına beni çağırdılar finale. Sıkıntı yok, ben bunun daha iyisini yapar mıyım seninle beraber?
Yaparız. Yaparız.
Gör, istemiyorum lan, tamam daha iyisini yapacağız. Bana da söz ver.
Tamam söz.
Söz mü?
Yapacağız.
En iyisi benimki olacak ama.
Kıbrıs'ta yapak. Kıbrıs'ta mı burada mı?
En iyisi benimki olacak ama.
Kıbrıs'ta yapalım daha iyi.
En iyisi benimki olacak ama.
Kıbrıs'ta eğer bu videoya güzel bir like gelirse Kıbrıs'ta bu arabanın daha iyisini yapıyoruz bana.
En iyisi ben.
Dekmele dekmele.
Yok yok yok.
Dekmele bam dekmele.
Ya dedi.
Neresine vurayım?
Camına vur.
Ama kırılmaz kanka bak. Çok güzel yaptım sen.
Güzel yaptırmış ya. İçine falan baksana kanka.
Bence de.
Jantlar, mantlar hepsi yakışmış yani. Helal olsun.
Fatih bir de açmaz ki bu araba.
Kardeşim.
Bu anahtarı almış.
Sıkıntı yok. E, hayrını gör. E, bir kere bu araba
Hayırlı, hayırlı Allah'a pişman eylemesin.
hayrını gör. Senin araban, bir şey diyemiyorum.
Allah kaza bela vermesin.
He. Şimdi neler yapıldı abi bu arabaya? Şimdi burada bana satmayı düşünüyor ama çok yüksek fiyat istiyor. Ne yaptıysan dürüstçe söyle. Araba gerçekten iyi olmuş.
Abi önce bu arabanın bütün hatalarını giderdik. Detayları bittikten sonra, boyası, göçü giderildikten sonra komple arabayı kapladık.
Dur adam girmiş.
Kaputunun çamurluğunu değiştirdik. C altmış üçe çevirdik. Ön tamponu C altmış üç yaptık ve C altmış üç ön lip uygulaması yaptık. Panjurumuzu değiştirdik. Panjurumuzun yıldızında yeni tip yıldız arabamızı uyguladık. Süspansiyonu yani yaylarını değiştirdik. Jant lastiğimizi değiştirdik. Kaliperlerimizi dolgu boya yaptık arkadaşlar. Üzerinde A M G sticker'ını koyduk. Detay olarak üstü cam tavandı. Arka tarafında parlak siyah yaptık. Kapı kollarımızı parlak siyah, yan maşfelimizi parlak siyah yaptık. İçine girmeden önce, içine girmeden önce arka tarafta bagaj üstü spoilerimiz, arka tampon difüzörümüz takıldı.
Aynı zamanda dualar edildi.
Oluyor. Allah razı olsun.
İslam abi her şeyi ekle.
Şurada güzel bir <laughs> Şurada güzel bir detay var. <laughs> sıfır bir Sefa Aksoy Tuning.
Arkadaşlar en önemlisi içinde koltuklarımız kaplandı. Kapı kolları, kolçağımız, arabamız içinde tweeterlarımız, havalandırmalarımız, kapı altı cepçik, ayak altı komple ışıklandırması yapıldı. Koltuklarımızı da değiştirdik. Desingno desen yaptık. Mercedes S-Class ve Maybach'ta gördüğünüz koltukları da artık C ve E kasalarda görebileceksiniz. Tamam, araba bu kadar. Hadi Sefa'ların yanına gidelim.
Abi sen biz anlaştı da biz bu araba öyle bir anlattın ki, öyle bir anlattın ki ben geri almak istiyorum arabamı. Ver elini tekrar bak, bu sefer de pazar bozulmasın. Bir iki yüze.
Ben bir buçuk istiyorum. Niye? Çünkü iki, kendimde üstüne çıkabilmek için.
Bir iki yüze istiyorum.
Bir buçuğa versin. Vadeli ben bir buçuk vadeli.
Bineyim gideyim. Bineyim gideyim lan mami. Geri alak lan.
Ya gitsek direkt lan kanka.
Bununla gidemezsiniz, yakıt yok içinde.
Vallahi. Biz koyarız yaptığını.
Yok.
İslam abi hediye eder yaptığını.
Geri almak istiyorum.
Sat sen yeter.
Hoşuna gitti mi harbiden?
He vallahi öyle bir anlattı ki İslam abi.
Gerçekten mi geri almak istiyorum?
Lan kardeş öyle bir anlattı ki
Satar mı gerçekten?
Ee, bir buçuğa satarım.
gerçekten de içim içi çok iyi görünmüyor mu?
Bir buçuk çok kanka.
Vardı lan.
Nasıl çok oğlum?
Bir buçuk çok oğlum, aldığım fiyat belli.
Lan ben zaten bir milyonu koysam vadeye...
bir nokta bir milyon tık.
Yok Sefa. Muhammed beni kandırıyor.
Ben bin iki yüz, bir milyon iki yüz veriyorum bu arabaya abi.
Al.
Ben tüccar adamım, öyle bir iki yüz, bir buçuk bunlar. Bir buçuk versin, vadeli zaten, el sıkışsın.
Yok ben tam maksimum vereceğim o, yoksa seni rezil ederim, daha iyisini yaparım, bu arabayla insan içine çıkamam. Yapar mıyız?
Onun için bir tane daha C, C iki yüz elli bulursan yaparsın kardeşim.
Yaparız.
C iki yüz elli.
Türkiye'de.
Araba iki yüz elli mi?
He bu iki yüz elli.
Türkiye'de hiç araba C iki yüz elli abi.
Bu, bu iki yüz elli beygir orijinali bu arabanın.
Bulursa yapar değil mi? Öyle bir şey.
Bu araba aslında yanar paket zaten. Nasıl gidiyor?
Oğlum ne yapıyorsun bu ya?
Nasıl gidiyor araba?
Çok güzel gidiyor.
Değil mi? Harbi yürüyor.
Araba zaten orijinalde iki yüz elli beygir.
Yani araba iki yüz seksene tak diye oturuyor.
Bana burada kaldı.
Abi ben iyi bir teklif verdiğimi düşünüyorum. bin iki yüz elli en son veriyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yok diyorsanız burayı terk ediyorum şu anda.
bin iki yüz elli ver lan.
Yok.
bir iki yüz elli misin oğlum?
Ver lan.
Arkadaşlar bu arabayı gördüğünüz
Satamam ha bunu.
Binmedim oğlum, binmedim.
yerde bakın ben buradayım diye bağırıyor.
Dur bir dışarı çıkalım. Belki
Bu renk başka yok.
Oğlum arabanın iyisiydi.
Arabayı gördüğünüz yerde vermiyor.
Başka.
Ben gidiyorum. Gereken sizde.
Yap.
Seyircilere bırakıyorum.
takipçileri bağ.
Ev kilidini alıyorsunuz, ön kaputtan çiziyorsunuz. Bana da fotoğrafını atın.
Yok.
Ee, ak
Ayıp, günah. Aksoy Tuning'le kalın. Aksoy Tuning'le kalın. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın. Huzurla kalın.
Yeni yıl maaşı şey gibi, meşası gibi oldu.
Mutlulukla kalın. Aksoy Tuning.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Her türlü modifiye, jant, lastik,
Ay gaz.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
kaplama, oto yıkama, e-ticaret,
Bu ne konuşuyor hala?
araba parçalama, bölme, panel van araba alıp dağıtma.
Buraya boynunu düşürürüm. Kalk.
<laughs>
Ben üstünüzden geçiyorum. Nasıl ben tanıyorum. Bak bak bak.
Ben çıkıyorum, dur dur.
Bak bak bak.
Bırak hele. Ben gideyim abi.
Görüyor musun?
Aa.
Bak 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 görüyor musun? Bak. Bak. Daha yeteneklerimi bilmiyorsunuz. Gördüğünüz yerde sizde göre var.
Arkadaşlar Aksoy Tuning kanalına abone olmayı, kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizleri severim. Bu video otuz bin like gelirse de benim diğer araba.
elli idi ama elli idi otuza çekti ya.
O Mami'nin arabası.
Ya bırak ya.
Tamam hadi elli olsun ya, yaparlar. Yapın lan.
Sen kapanışı yap.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Aksoy, Aksoy, görünce oldun oy. Harbi fanboy, aldılar aklı right konvoy. Görünce dersin ha oy babam oy. Gözlerde yükseldi çılgın bir ateş. İstiyorsan hemen bir sakinleş. Ekranda gördüğün bu devler her biri bir emek. Gör kardeş, dev ekip aracı baştan yarattı. Bu da bizim için hoş, hoş bir sanattı. Dağların aslanı oldu bak King. Engel tanır mı Aksoy Tuning? Engel tanır mı Aksoy Tuning?
Geliyorum yavaş yavaş Mami'nin arabasına doğru geliyorum. Bekle.